Tamam, yeterli.
Sana dediğim buydu işte, tut.
Aa, tutuyorum tutuyorum. Bırak gelsin. Bırak.
Ay!
Bırak.
Her şey geliyor.
Eğimin gaz
Araba önü havaya kalkıyormuş.
Eğimin gazabına uğradık.
<laughs> Ay.
Şimdi arkadaşlarımız geldi Balıkesir'den. Onlarla birlikte bir akşam geçireceğiz. Onlar dönecek ve biz kalacağız bu bölgede.
Farklı bir kamp olacak. Müzikli, enstrümanlı vakitler geçireceğiz. Sürpriz. <laughs>
Evet. Burada bir şeyler var bakın. <laughs> Camper Box otomatik açıldı.
Ya şimdi bak ne koysam böyle gidiyor.
Hani bakayım. Eyvah.
Bu iş biraz nanay
Bu iş bizi zorlayacak.
öyle olacak.
<laughs> Ben de sandalyelerimizi açayım.
Kahve oldu.
Nerede sandalyeler? Çok güzel yer ama ya.
Hı hı. Dinlendirici.
Mükemmel.
Kaç yıldır böyle kamp yapıyorsunuz?
Valla bir on yıla yaklaştı.
Oo, bayağı şey deneyimli artık.
Bu kadar şey yapmıyorduk. Masa falan götürmüyorduk. Sırt çantasıyla gezerek başladık. Ama ikisinin yeri ayrı. Ama ben hala şey ya, o sırt çantalı gezdiğim günleri şey yani, o benim için zirvedir.
Evet. Bunun adı neydi şimdi?
Gibi değil. Handpan.
Handpan.
Denemek ister misin? <laughs>
Harika. Ama nasıl yapacağız? Çok heyecanlı.
Sadece şey e, buralara vuruyorsun. Al bakalım.
<laughs>
<laughs> Ateşe dokunur gibi.
Çok iyi.
Elin yanmayacak.
Tamam kanka. Oha, böyle mi peki?
Basıp çekeceksin. <laughs> Sadece bir sesi yok.
Kanka çok çok zor çalıyor.
<laughs> Bence bir denemelisin. <laughs> Evet, darbuka gibi de çalabilirsin.
Oturmaya mı geldik? <laughs> Aşkım öyle bir şey değil.
Parmağı çekeyim.
Sen bunu çal kanka. <laughs> Deneyeceğim mi aşkım?
Dene ya, sen
Dene, denemelisin.
Ama
yaparsın. Sen
Bence de
aşkım.
darbuka falan çalıyorsun.
yapabilirsin.
Ben bak darbukayı az buçuk çalarım mı?
Senin şey iyi o konuda.
Ha, darbukadan sadece arada oraya vurmayacaksın da buralara vuracaksın.
Ha. Aa, çok iyi. <laughs>
Bir sürü oynayacak şey var.
Bak sen bir tane çal kanka. Oha. Ding.
<laughs> Korkutucu.
Ay ağırmış şurada.
<laughs>
Nasıl başta bir şey olmayıp sonra oluyor?
Ee, yavaş yavaş. Biraz daha şeye doğru, yukarı doğru.
Böyle mi?
Tamam. Öyle ha. Döndürmeye devam et. Geliyor.
Ha, dur bakayım.
Ezgi sanki daha önce çalmış gibi değil mi?
Hadi. Son iki, üç, dört.
Şunu al şunu. <laughs> Şunu sen.
Anadolu Anadolu yöremizin Kırşehir mevkisinden bulunan bir.
Beypazarlı mutlu.
O biz bunu alalım. En kötü kuru yemiş falan yeriz içinde. <laughs> Çorba falan kaynamaz mı da çorba diye. <laughs>
Ee, kuru yemiş yemek için biraz pahalı bir <laughs> şey.
Aşkım öyle
Wow.
Elle deviriyor kanka o sen.
vizyonsuz gibi.
Yine de sen bilirsin. <laughs>
Aa bak bana böyle şeyler lazım kanka. <laughs> Çok iyi ama ya. Bak İzzet çalsın.
Dur ben bir şeye gidiyorum.
Bak kuşlar gelmeye başladı. Siz <laughs> Bütün orman hayvanları toplanıyormuş. Ayılar falan. Aa, çıkmıyor ondan gerçekten.
Oo.
Bir de bak.
Bilal Göregen gibi yapmak lazım eli. Ankara'nın bağlarıyla büklüm büklüm. <laughs> Ya şey gibi oldu. İnsanlar bize küfür edecek ya.
Oo.
Müzik aletleri... <laughs> O ne? <laughs> Kanka ben...
Çok var kanka daha.
Oo.
Oha!
O ne ya?
Kanka ben ona vururum. Sen bunu çal, ben ona.
Evet.
<laughs>
Ee, bu kapalı bir alanda yapsak fena.
Çok iyi.
Ee, kaotik bir ses ve şey böyle bir savaş alanındaymışsın gibi böyle.
Aynen.
Ee, inceden başlıyor işte bu şeylerden. Sonra davul ve sonrasında e, gongla bitiyor. Bu işte tam derinleşmediğiniz için bu ses şey geliyor. Bunun mesela kapalı bir alanda ya da sessiz bir alanda yaptığımızı düşünelim bunu. Bu seslerle birlikte beyin frekansınız yavaşlamaya başlayacak ya. Bunlar sizi uyutmaya başlayacak. Uyur uyanık, <laughs> uyur uyanık bir şekilde ve farkına varıyorsun. Davulla birlikte kaos oluşmaya başlıyor. En son gong'da da yıkıyoruz ortalığı.
Aynen gol.
Ondan sonra zaten herkes uyanmış oluyor.
Hadi sen bir şey çal.
Şunu yap.
Bunun üstüne taş koymamız lazım altına.
İkisini yan yana koyabilecek miyim?
Aa, tilki bastı kampımızı.
Aşkım.
Tilkiye bakın.
Hmm. Niye bu kadar yakına geldin?
Tilkiler çekinmez ki.
Çekilmez mi?
Wow.
Üf. Şu nanene.
Zor şartlarda yemeğimizi yaptık.
Hmm. Mont çok iyi.
Hmm.
Nerede?
Bak burada gördün mü? <laughs> Önümüze kadar geldi hayvan ya.
Şaka yapıyorsun.
Gel.
Güzel değil mi? Çok tatlı. Günaydın.
Günaydın.
Sabah oldu, uyan. Yüzümüzü dereden yıkamalı mıyız?
Soğuk.
<laughs> Sıcak bir şey yok ki şu an. O kadar soğuk değil. Hazır mıyız?
Kaldır.
Allah. Aa!
Otomatik.
Evet.
Teknoloji.
Artık otomatik bir camper box'ımız var. Çay ne durumda?
Çay kaynamış. Fas çayı. Bilir misin? Allah. Yıkıldı. Evet.
Bir tur dizelim.
Tamam.
Kaşarla tereyağını koyalım. Sonra üstüne yine mantar koyarız.
Ben dört tane sıkıştırabildim.
İyi.
Evet.
Nasıl yaptın? Ne ya?
Herkes kendi güvecinin mantarını yer.
<laughs> İsim mi yazacağız?
Yavrum sen çok mu üşüdün gece ya?
Üşüdüm.
Aa, şimdiye kadar en üşüdüğümüz kampın mı oldu yoksa?
O kadar diyeceğim. Ama sonra montları tulumun içine soktum ya. Resmen böyle ayı gibiydim. Tulumun içinde ayıcık gibi. <laughs> Sonra çok güzel uyudum. Sen üşümedin mi hiç?
Üşüyecek bir hava yok ki.
Sıfır. Ay güneş çok güzel ısıtıyor şu an. Tam kıvamına geldi aşkım güneş. Ay bu ne? Bir şey sıçmış. Ne sıçtı tabağımıza?
Kuş.
Uy, uy. İğrenç.
Senin güvecinde de var sanki.
Hayır.
Gel aşkım, vitamin olur gel. Dehşetül vahşet oldu.
Ne?
Lezzet patlaması olacak bunlar.
Bunları yakmadan ocakta pişirebilir miyiz? Bak benimki gayet güzel oldu.
Olmaz ki o.
Olur.
Olmaz o.
Oldu bile.
Olmaz. Seninki güzel oldu da benim mükemmel oldu.
Aşkım!
Bak. Çok güzel olmuş. Bak yanıyor. Yanıyor bak bak. Çok güzel yapmışsın aşkım. Ellerine sağlık.
Ya neden yandın hemen?
Yapamadın. Başaramadın. Kabul et. Bu Ezgi'nin pişirme yöntemi. Bu da benim. Bu yanlarını dikenli çalılarla kapattım. Hava almasın. Fırın sistemi gibi daha iyi pişsin diye.
Ezgi'ye bak. Tas geçirmiş.
Sadece onu yapmayacağız biliyorsun değil mi? <laughs> Bir iş yaptıktan sonra mutlu ol. O sırada yirminci işi halleden ben.
Havucu ben doğrayayım mı?
Sen söyle bakalım Beypazarı havucunu. Her videoda bir Beypazarı reklamı yapmamız peki. Birazdan da Beypazarı kurusunun ortama girişi olacak.
Getirdin mi?
<laughs> Evet. Aa, portakal da doğrayalım mı? Çok severiz.
Buyurun.
Teşekkürler.
Salata olur mu be?
Salata değil canım, ayrı o. <laughs> Salatanın içine portakal mı konur aşkım?
Belki koyulurdur ha.
Senin için çok az acı da koyacağım işte. Çok az ama.
Teşekkürler.
Tabii düzeltir misin? Buraya
Gören de bir yemek yaptı falan. Çay?
Çay çay. Üf be, ziyafet mi bu?
Nesin sen? Ziyafet falan mı?
Hmm. Sanatçının eserine bakışa.
Mükemmel.
Güzel bir yer değil mi?
Harika bir yer.
Kedi nerelerde ya? Gelmedi.
Kediyi çok doyurmuşuz. Tilki de yok. Çok sağlam acıktık yalnız ya aşkım.
İnanıl bayağı oldu. Hele ben erken uyandım.
Uyku tulumunun şeyleri, kılıfları nerede? Artık eve dönüş vakti. Uyku tulumu ne kabarmış be, içine girmiyor.
Hı hı. Yağlanmış.